Şimdi arkadaşlar bu örnekte bir bölü üç ile üç bölü sekizi karşılaştırma kısmı B şıkkında aslında. O yüzden bu karşılaştırmayı bir yapalım. Bakın bir bölü üçün kuralı üç tane data istiyordu. x sıfır, x bir, x iki sol tarafta. Sağ tarafta da üç bölü sekiz dört data istiyor. x bir, x iki, x üç şeklinde. Ee, bu arada şu sorunun B şıkkında galiba karşılaştırmadan ziyade bir de beş segmentle çözün diyordu. O yüzden beş segmente de bir ayırmamız lazım şurada. N eşit beş istiyor. Aslında karşılaştırma örneğinde devamı gibi. O yüzden şu sağ taraftaki grafikte bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktayla işte bir, iki, üç, dört, beş segmente ayırmış. Şimdi altı nokta üç bölü sekiz kullanamayız. Yani dört sekiz gibi gitmesi lazım üç bölü sekizde. Yani dört dataya ihtiyacımız var. Ama burada gösterdiği gibi işte bir bölü üç ve üç bölü sekizi ortak kullanabiliriz. İlk üçünde bir bölü üç, ikinci üç, dördünde üç bölü sekiz yapabiliriz. Tam tersi de olabilirdi. Mesela ilk dördünde üç bölü sekiz, son üçünde bir bölü üç kullanabilirdik. Niye onu tercih etmedik sizce? Ya da bir tercih sebebi var mı? Hani rastgele mi karar veriyoruz bunu?
Soruyu bir daha söyleyebiliriz.
bir bölü üç ile üç bölü sekizi sırayla kullandık ya burada. bir bölü üç, üç bölü sekiz. üç bölü sekiz, bir bölü üç kullanamaz mıydık?
Ee, Kullanmıyor ki.
İşte kullanırdık ama avantajı da olur muydu? Onu sorayım.
Şöyle türevle ilgili bir şeyler olması lazım da.
İlla
İlk baştaki değişim daha fazla olduğu için mi bir bölü iki daha fazla?
aynen öyle. Yok.
Daha sonra
Şimdi üç bölü sekiz daha hassas. Onu biliyoruz. Hassas metodu değişimin daha fazla olduğu yerde kullanmak lazım.
Daha dik bir türev var. Rate of change daha fazla olur.
Şurada şu tepe noktası acayip bir değişim yapıyor.
Evet.
O yüzden üç bölü sekizi o değişimin çok olduğu yerde kullanmak daha avantajlı. Yani gidip başta kullanırsanız siz şuraya kadar şu değişim bir anda üç, bir bölü üç daha az hassas olan metodun içine girecek. Hatayı daha fazla verebilir.
Ama mesela ilk hayatında konkavdan konvekse geçiyor mesela. Orada da büyük bir değişim olmaz.
Ama yine de şey, üstteki gibi daha keskin değil. Üstteki çok keskin. Şurada, şuradan şuraya geçiş çok keskin. Yani bunlar da öyle keskin. Bak çiz şöyle. Keskinlik o kadar değil. Şuradaki keskinliği görüyor musun? Resmen kelle keser gibi kestik yani orayı. O yüzden orada daha ha- hassas kuralı kullanmak daha avantajlı. O yüzden üç bölü sekizi sonda kullanmak daha iyi olacak burada.
Şimdi beş segment olduğu için H'ı sıfır on altı yaptık. Ve sıfır on altıya göre burada artık elle yazmayayım. İşte sıfır, sıfır on altı, sıfır otuz iki, sıfır kırk sekiz, altmış dört, seksen beş segment olacak şekilde altı nokta ayırdık. F'lerini de bulduk. Bunları artık ilk üç, üçünde Simpsons bir bölü üçü kullandık burada. bir bölü üç kuralı. Şurada diğer dördünde de üç bölü sekiz kuralını kullandık. İkisini toplayınca arkadaşlar bir nokta altmış dört elli yetmiş yedi neredeyse bizim gerçek değerimize yakın sonuç geliyor. Bakın yüzde sıfır yirmi sekiz hataylı. En iyisi. Evet. Ama şöyle yani üç bölü sekizi burada kullanmayı tercih ederdik ama beş datayla kullanamıyoruz. beş detaylı, beş datayla yok altı datayla pardon beş segmente bölerek en iyi hangilerini kullanabiliriz? İkisinin birleşimini kullanabiliriz. Şöyle bir, bir soru olabilir belki. altı data olsaydı en iyi kombinasyon ne olurdu?
Tamam.
yedi data olsaydı o zaman. Evet, teşekkürler. yedi data olsaydı en iyi kombinasyon ne olurdu?
üç bölü sekiz artı
Peki üç bölü sekizi yedi datayla kullanabilir misiniz?
çift olması lazım.
Tek segment değil mi?
Yani bir tanesi
O Simpson bir bölü üç.
bir tane
Şimdi, ha, evet.
bir tanesini bir bölü üç, diğerlerini üç bölü sekizde mi yapmak gerekiyor?
Yani
Çift olacak mı?
Üçünü birden kullandım.
efendim?
Bir tane trapezidal, bir tane üç bölü sekiz, bir tane bir bölü üç.
yedi segment biraz soru işareti mi oluşturdu kafada?
Sonuçta tek diye mi düşüneceğiz acaba?
Hocam yedi sekiz olunca bir tane segment gelmiyor mu? Onu da işte şeyle yanlıkla.
Peki o mu daha hassas sonuç verir? Evet, anladım seni. Yani bir bölü üç yapalım böyle aynı. Şunu yapalım. üç bölü sekiz yapalım.
Aynen bunu yapalım, bunu yapalım.
Bir de artı bir tane trapezoidal yapalım.
Aynen.
Bu mu iyi olur? Yoksa hepsinde bir bölü üç kullanmak mı? yedi segment olduğu için text, pardon yedi sayı data olduğu için şey kullanabiliyorsunuz.
Trapezoid artı bir bölü üç, bir bölü üç kullanabiliyoruz, evet.
Yok. Simpsons bir bölü üç kullanabiliyorsunuz hepsinde.
O mu daha iyi, o mu daha iyi?
Evet.
bir bölü üç kullan.
Duruma bakmak lazım. Bir bakmak lazım herhalde hocam.
Hocam bu sefer yuvarlama hataları var.
Orada arkadaşlar trapezoidal'i nerede kullandığınız önemli. En sonda düz lineer bir yerde kullanıyorsanız yani çok bir şey fark etmeyecektir. Ama çok keskin bir yerde, şöyle kellenin olduğu yerde mesela kullanıyorsanız en tepede o sıkıntı. O zaman bir bölü üçü sürekli kullanmak daha avantajlı olacaktır. Biraz bu yorumlamayı grafiğe bakarak da yapabilirsiniz yani.
Tabii. Yani en en verimli kullan şekilde kullanın derim.
En verimli şekilde integral hesaplayınız.
Aynen. Öyle soracağım zaten sorarsam.
Peki mesela şey fonksiyon verir misiniz? Yoksa hani böyle da- dataları verip mi yapar?
O artık keyfime kalmış. <laughs> Data da verebilirim. Ne olacak ki data elinizde varsa. Burada mesela data var elinizde. Şunu şöyle düşünün. Üst taraf yok. Sadece şunlar var elinizde. Daha iyi aslında. Hesaplatmam. Biraz süreyi kısarım. Data verirsin. Yani bu data elinizde var.
Yani şey
Buna göre şey diyeceğim mesela. beş segmentte en şey düşük hatayla nasıl kullanabilirsiniz? Hesaplayın.
yani çünkü trapezoidal mesela falan derken daha böyle belli etmek için daha lineer yapmaya çalışırsınız. Yani onun için de fon- fon- fonksiyon yapmanız daha doğrudur diye.
Çizersin bir grafik.
Onu
Ha, bilmiyorum ya, o keyfime kalmış dediğim gibi. İkisi de bir şey yok. Dediğim gibi şu data elinizde hazır varsa daha kolay işiniz. Yoksa fonksiyondan bir de çıkarmanız lazım. Evet, karşılaştırma kısmı aslında nispeten şey. İkisini beraber kullanma kısmıymış burada. O yüzden bir önceki sorunun devamı gibiydi daha çok. Ve hata daha da düştü. Şimdi bu Simpsons kuralı dedik, çok güzel. O yüzden hani integral alacaksınız aslında direkt bunu kullanın. O yüzden algoritmaları da bizim için önemli oluyor. Nasıl algoritmalarını kullanabiliriz bir bakalım. Şimdi ne demiştik? Ya çift ya da tek sayıda segmente bakarak işlemler yapabiliriz diye söylemiş. Şimdi even ya da odd'u bu segment olarak kullanıyor arkadaşlar. Segment diye düşünelim. Çift segmentte Simpsons bir bölü üç kullanacağız. Yani tek sayıda data varsa. Kafanız öyle kalsın. Ya da odd number of data. Şurayı da not edeyim de. Hani ya da tek segment, bu da segment yine. Ya da çift sayıda data varsa üç bölü sekiz kullanacağız. Öncelikle bakın şu A şıkkı Simpsons bir bölü üç kuralı. Direkt fonksiyonu yazıyorsunuz. üç tane datayla tek tek sefer kullanmak için bu. üç bölü sekizde tekte kullanmak için bu var. Direkt şunlarla dört datayla yazıyorsunuz. Yani çok bir zorluğu yok bunların. Önemli olan bunları birleştirmek. Şimdi şu simp bir bölü üç şey kompozit şekilde Simpsons bir bölü üçü kullanmak. Ama burada işte önemli olan şu n sayısı segment sayısıysa çift olmalı. Even olmalı.
Ve formülü de şu zaten. dört çarpı f vardı hatırlarsanız. Bir de iki çarpı f vardı. Bununla bu algoritmayla da onu hesaplıyorsunuz. D şıkkında ikisini beraber kullanma. Yani çift tek kontrol edecek şimdi bakın. E, simp int demiş zaten. H'ı bir buluyoruz önce N'den. N segment sayısı. N bir ise direkt trapezoidal ekleyecek. Yani bir tane segmentiniz varsa trapezoidal çat diye bulacaksınız. Çünkü sadece iki datanız var o durumda. Else demiş. M'i N'e eşitlemiş önce. Sonra çift tek ona bakacak bakın. Tek sayıyı nasıl belirliyor? N bölü iki eksi integer mı? N bölü iki. Yani aslında mod, modla da bulabilirsiniz bunu. Bir sayının modunu alırsanız ikiye göre kalan kalırsa tektir, kalmazsa çifttir. Burada da integer mı diye bakmış böyle bir fonksiyon. Bunu mod, MATLAB'da modla yapıyoruz genelde biz. Mod iki derseniz bir sayıya mod iki mi oluyordu yani tam hatırlayamadım. Sayıyı vermeniz lazım ama şuraya galiba. Mod sayı ve iki demeniz lazım galiba.
Artı.
Yani ikilik ikiye böldüğünüzde sayı bırakıyor mu bırakmıyor mu? Sayı bırakıyorsa tektir, bırakmıyorsa çifttir gibi düşünebilirsiniz. Buradan işte o büyük sıfır demiş. Bunu siz modla hani sayı varsa büyük sıfırsa diyebilirsiniz o sayıyı. O da eşit değil. N de büyük bir ise, çünkü n eşit bir ise trap kullanacaktır. N büyük bir olması lazım. O zaman Simpsons üç bölü sekizi kullanacaksınız diyor. Yani odd'dur diyor. Aslında tek segment varsa üç bölü sekiz kullanın. Bu, bu şartla sağlamış oluyor bakın. Yani bir de end if demiş. N büyük bir ise, şurada n vardı. N büyük bir ise Simpsons bir bölü üçü kullanacak. N büyük bir burada aslında odd'un tersini tanımlamış oldu. Yani şeyse çift case varsa durumu olmuş oldu. O zaman da Simpsons bir bölü üçü. Ne yapıyor bunlar? Bakın şu fonksiyonlar götürüp şunları çağıracak bize. Değişik bir çizim yaptım. Nasıl yaptım onu bilmiyorum. Şunu çağıracak. Şu da bir bölü şunu çağıracak. Şu fonksiyonu. Fonksiyonları ayrı ayrı yazıp çağırabilirsiniz aslında. Sonuçta hepsini topladığınızda sum'larla sonuca gidiyorsunuz. Bunu yazmanız mesela sizin ileride integrasyon için hani integral almanız gereken durumlarda faydası olacaktır. Ödevde soracağız mı göreceğiz. Daha burayı hazırlamadım. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Ama aslında sormam iyi olur. Beni zorlamazsa bir ödev sorusu yaparım buradan büyük ihtimalle. Bakalım. Ne kaldı? Unequal. Tamam. Şimdi eşit olmayan segmentler olduğunda ne yapacağız ona bakacağız. Onu da bir sonraki videoda bakalım. Durdurayım ben. Dersimiz güzel.
Hocam dört dakika.